Esra Erol'un gündüz kuşağında ekranlara gelen programda ortaya çıkan olay adeta yer yerinden oynattı. 21 yaşındaki Cuma isimli genç, nişanlısının 47 yaşındaki annesiyle yakınlaştı. Üstelik bu birliktelik kadının hamile kalmasıyla sonuçlandı. Olayın taraflarının ekrana yansıyan görüntüleri izleyiciyi adeta şok etti. Gelişmelerin ardından RTÜK hızlı bir şekilde devreye girdi. Kurum başkanı olayla ilgili derhal inceleme başlatıldığını duyurdu. Tepkilerin odağındaki programda konuşan Dilek ise yaşadıklarını anlatırken annesiyle nişanlısının kaçtığını ve hem duygusal hem maddi olarak aldatıldığını iddia etti. Dilek, yalnızca ihanete uğramakla kalmadığını, aynı zamanda tehdit ve şiddet de gördüğünü söyledi. Olayla ilgili skandal bir detay ise telefonla bağlanan bir izleyiciden geldi. Bu izleyiciye göre Güldane adlı kadın, Cuma'dan 3 aylık hamileydi. Evde birlikte çektikleri videoda yayına sızınca tartışmalar iyice alevlendi. RTÜK ise yaptığı açıklamada yayıncıların aile yapısı, çocukların korunması ve toplumsal değerler konusunda daha duyarlı olması gerektiğini vurguladı.